Herkese salam kardeşlerim, ben Njord. Bugünkü videomuzda sizler için kurmanız gereken ve katiyen kurmamanız gereken Windows işletim sistemleri hakkında konuşacağız. Bu videoyu iki parta ayıracağım. İlk partta kurmamanız gerekenleri, ikinci partta ise kurmanız gerekenleri anlatacağım kardeşlerim. Biliyorsunuz ki Microsoft 1985 yılında Windows 1.0 ile işletim sistemi çıkarmaya başlamış ve son olarak 2021'de yayınladı. Windows 11 ile bu geleneği de sürdürmeye devam etmektedir. Bu videoda sizler için bu işletim sistemlerinden 6 tane derledim ve indirmemeniz gereken 3 tanesini, daha sonra ise indirmeniz gereken 3 tanesini sırayla sayacağım. Aşağıdaki bölümler kısmından istediğiniz işletim sistemini sırasıyla izleyebilirsiniz. O zaman iyi seyirler. İlk işletim sistemimiz Windows Vista. Microsoft'un çöküşünü başlatacak dereceye kadar gelen Windows Vista kesinlikle önerilmiyor. 2024 model PC'lerde bile çok fazla kasma donma sorunları yaşatan Windows Vista 50 milyon kod satırı ile en çok kod satırına sahip işletim sistemlerinden biridir. Hele ki o dönemlerin bilgisayarları için Windows Vista bir ölüm silahı gibiydi. Satın alan herkes iade gerçekleştirmiş ve Windows Vista'nın yüzüne dahi bakmamıştı. İkinci işletim sistemimiz Windows 8. Microsoft Windows 8'i çıkartarak büyük bir hata etmiştir. Bunu daha sonra Windows 8.1 ile telafi etmeyi başarsa da Windows 8 Microsoft bünyesine büyük bir darbe vurmuştur. Microsoft bu işletim sistemini mobil ve masaüstü cihazları birbirine eşleştirmek için çıkartmıştır. Fakat bu hiç iyi bir fikir olmamıştır. Dönemin insanları yeniliğe kapalı olduğundan başlat menüsünü bulmakta zorlanmış, bulduğunda ise bir türlü istediği programı bulamamıştır. Çünkü başlat menüsü dokunmatik şekilde kaydırarak açılıyor. Açtığınızda ise çok fazla program karmaşası ile karşılaşıyorsunuz. O dönemin insanı bunlara alışamayıp Windows 8'i tek tek iade etmiştir. Kısacası Windows 8 önerilmiyor. Üçüncü ve son önerilmeyen işletim sistemimiz ise Windows 11. Bunu duyunca şaşırmış olabilirsiniz. Ama mantıklı bir açıklaması var. Windows 11 kurarken TPM özelliğini kapatmanız gerekmektedir. TPM özelliği ne diye soracak olursanız da birçok işlevi vardır. Ancak bunlardan en önemlisi güvenli bir şekilde şifreleme anahtarları oluşturmaktır. Yani Windows 11 kullanırken TPM özelliği kapalı olduğu için bilgileriniz çok rahat bir şekilde çalınmaya müsaittir. Windows 11 kurmamanız için gereken ikinci sebep ise çok ağır olmasıdır. Bilgisayarınızı yoran bir işletim sistemidir. Yani eğer RTX 1040 Ti bir işlemciniz, ekran kartınız yoksa çok fazla kasma sorunu yaşayacaksınız. Ve şimdi sırada kurmanız gereken Windows işletim sistemlerine gelelim. Kurmanız gereken Windows işletim sistemlerinden ilki Windows 7. Windows 7 işletim sistemi Windows Vista'nın çöküşünden hemen ardından çıkan bir işletim sistemidir. İnsanlar ilk başta 7'nin de Vista gibi olacağını düşünse de birçok insan memnun kalınca herkes tek tek Windows 7'ye geçmiştir. Vista'nın aksine çok daha az bir kod satırı ile gelen Windows 7 dönemin bilgisayarlarını oldukça rahatlatmıştır. Ayrıca dünya genelindeki bilgisayarların %99'unu desteklemektedir. Kısacası Windows 7'yi gönül rahatlığıyla kurabilirsiniz.
İkinci kurmanız gereken işletim sistemi Windows 8.1. Windows 8'in ardından gelen bu işletim sistemi Windows 8'in istenmeyen ve kötü yanlarının tamamen kaldırılmış veya güncellenerek iyileştirilmiş sürümüdür. Windows 8.1 hakkında konuşacak pek bir şey yok. Çoğu bilgisayar destekliyor ve bilgisayarı yormayan bir işletim sistemi. Ayrıca modern arayüz sayesinde bu sürüme alışmanız çok kolay olacaktır. Üçüncü ve son kurmanız gereken işletim sistemi Windows 10. Windows 10'u bilmeyeniniz yoktur. Dünya nüfusunun %90'ı bu işletim sistemini kullanmaktadır. Ve ben de şu anda Windows 10 kullanıyorum. Oldukça güvenilir, rahat bir işletim sistemidir. Arayüzü basit ve komplikeden uzak tasarlanmış olması herkesin kolayca aradığı hizmeti bulmasına yarıyor. Binlerce çeşit farklı özelliğe sahip olmasına rağmen oldukça hafif ve bilgisayarınızı yormayan bir işletim sistemidir. Yani Windows 10'u rahatlıkla kullanmaktan çekinmeyin. Bu videomuz da böyle sonlansın kardeşlerim. Kanalımız yeni olduğu için desteğiniz çok önemli. Şu anda ekranda çıkan diğer videolara göz atabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.